Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün Çukur'un dördüncü sezon yirmi yedinci bölüm ikinci fragmanı hakkında biraz konuşacağız. Bölüm fotoğraflarında gördüğümüz bazı şeyleri görüyoruz. Hepsini konuşacağız. Bir fragmanı hep birlikte izleyerek geçelim üzerinden.
Gideceğin yere bırakalım evlat.
Gerek yok.
Evet, burada ufak çaplı bir savaş açılmış durumda Cumali amcaya karşı ve bu sahnelerin devamlarında Vartolu'yla karşı karşıya gelinecek sahneler de olacak. Vartolu'nun hafiften burada kafayı yiyeceği sahnelerde olacak. Bir tık mutlu olduğu sahnelerde olacak. Bunlar ufak tefek başlangıç atışmaları ama ileride Cumali amcanın canını daha çok sıkacak bazı çatapat sahneleri olacak. Yamaç'ın Cumali amcanın işine karşı yapacağı birkaç tane de saldırı olacak. Bunların hepsini göreceğiz bu bölümde. Akın, Yamaç ve ekibiyle, Cumali'nin de içinde bulunduğu ekiple birlikte önümüzdeki bölümde bu sahneleri izleyeceğiz.
Döndüğünde gene burada olacağım. Sakıncası yoksa.
Evet, burada ufak tefek bir atışma sahnesi mevcut ve çok üzerinde durulası sahneler değil ama aslında birazcık psikolojik savaş açmış durumda Yamaç Cumali'ye karşı, Cumali amcaya karşı.
Sen bilirsin. Senin de mahallen nihayet.
Evet, sonunda Leyla adlı karakteri görüyoruz. Kendisi bir gazeteci ve bu sahneyi çoğunuz hatırlar. Hatırlamayanlar varsa onları hatırlatalım. Bu sahne ilk sezonda İdris Koçovalı'nın mahallede arabayla gazetecinin önünde durduğu sahnenin birebir aynısı. Aynı cümleler kuruluyor neredeyse.
Hanımefendi, bacım, az daha eziliyordun, hala duruyorsun yol ortasında.
Aynı cümleyi kuruyordu ilk gazeteci de.
Merhaba Sayın.
Aynı cümleyi kuruyordu.
Ben gazeteciyim.
Sonrasında ise mahalleyi gezdiriyordu İdris Baba. Burada setten gelen bilgilere göre ve çekilen fotoğraflara göre aynısını yapacak İdris'in yerine Vartolu ve bu sahneleri izleyeceğiz. Bu birazcık da İdris Koçovalı'ya respect niteliğinde yapılan bir sahne olacak.
Fukarayı, dilenciyi kapıdan çevirmemek lazım.
Evet, bu sahne ise burada bu arada makyaj çok kötü yapılmış. Baya kötü yani bu makyaj sahnesi ama e, bu sahnenin birazcık ben insanları sinirlendirmek için olduğunu düşünüyorum. Aliço'ya karşı İdris Koçovalı'nın yanında olan birini yanına çekmek isteyecek dediği Aliço olabilir mi diye düşünüyordum ben aslında ama böyle bir şey olmayacağını bu sahnede görmüş olduk. Ama önümüzdeki bölümde Aliço evine kavuşacak. Bunu da net bir şekilde söyleyelim. Burada Cumali amcanın tavrı da beni biraz canımı sıktı.
Ama bir dahaki sefere bizim soframızda değil, götür dışarıda ver yemeğini.
Evet, zamanında İdris Baba Aliço'ya oğlum diyordu. Oğlu olarak adlandırıyordu ve evine her türlü sokuyordu. Burada Cumali amcanın böyle bir tavır takınması Aliço'yu da kaybetmesine sebep oluyor. Tabii ki de.
Böyle evin içinde hoş olmamış.
Ve devamında bu sahneyi göreceğiz.
Kızgınsın
Emmi ile birlikte Aliço'nun sahnelerini izleyeceğiz. Ve bu sahnelerde Emmi'nin aklına geçmişle alakalı şeyler ufaktan gelecek ve buradan bir kırılma anları yaşayabiliriz.
anlıyorum. Ben her şeyi çok geç
Evet, asıl görmemiz gereken sahneler burada. Yamaç tekrardan Efsun'un yanında. Muhtemelen buraya gizlice girmiş durumda ki hiç kimse kapı mapı açık değil ve gizlice girmiş ve Efsun'a derdini anlatmaya çalışıyor. Üzerindeki kıyafetlerden de anlayacağımız üzere Yamaç geçtiğimiz bölüm fotoğraflarındaki o gri üstüyle, yani bölümün başında gözünde de şişlik yok fark ettiyseniz, o sahnenin devamları niteliğinde eve, eve gittikten sonraki bir sahne veya eve gitmeden önceki bir sahne olabilir ve Efsun'a burada derdini tam anlamıyla anlatacak.
öğrendim Efsun. Yani düşünemeyeceğin kadar geç.
Efsun'un buradaki mimiksizliği beni bitirdi, yani hiçbir şey vermiyor bize. Ya mutlu mu oldu, mutsuz mu oldu, kabul edecek mi etmeyecek?
Senin de bilmediğin şeyler var.
Evet, asıl konuşulması gereken şey burası işte. Senin de bilmediğin şeyler var. Bunu anlattıracak mı Efsun, anlattırmayacak mı? Göreceğiz. Muhtemelen şu sette fotoğraflardan gelen Yamaç'ın, daha doğrusu Efsun'un pavyonda oturduğu sahnede Yamaç'ı görüyor tekrardan muhtemelen o sahnenin devamında ve bu sahnenin rüya olduğunu artık net bir şekilde söyleyebiliriz. Burada muhtemelen ufaktan kendiyle yüzleşmeye çalışıyor gibi duruyor Efsun. Ben öyle hissettim en azından. Ama şöyle de olabilir. Bu Mahir adlı kalontor karakter Efsun'a karşı bir şeyler besliyor olabilir ve Efsun'u bir geceliğine bir yere götürmüştür ve Yamaç onu takip ederken olay yaşanmıştır. Orada bir şeyler yaşanmıştır. Efsun kaçarken de Yamaç orada onu kurtarmıştır. Veyahut Nizam'la veyahut başka bir karakterle de böyle bir sahne yaşanmış olabilir. Kaçmaya çalışıyor gibi duruyor ama sahne birazcık daha bana burada Efsun'un bu kadar korkmasının da altında yatan sebebin, çünkü Simay artık bu kadar korkan bir karakter değil. Burada birazcık bu hareket Efsun'luk bir hareket. O yüzden onu hissettirdi. Onu söylemem gerekiyor. Onun dışında ise geçtiğimiz videonun başlığında, geçtiğimiz videoların başlığında Yamaç Efsun evliliği hakkında bir iddiada bulunmuştum. Bu içeriden gelen bilgi bu yönde, bu konuşuluyormuş. Onun dışında ise bu üçlü ilişki hakkında da bir başlıkta bahsettim. Bununla alakalı çok fazla soru geliyor bana. Bu üçlü ilişki olayı arkadaşlar yalan. Böyle bir şey yok. Leyla karakteri sadece diziye e, gazeteci olarak girmiş gibi duruyor şimdilik. Biz Vartolu'nun kızı falan olarak düşünmüştük ama öyle bir şey değil. Direkt olarak gazeteci gibi ilk sezona referans verilen bir sahne sadece gibi duruyor. Devamı da olacaktır muhtemelen ve muhtemelen içerideki olayları öğrenmesini sağlayacak bu uyuşturucu olaylarıyla alakalı falan bir gazeteci tipini oynayacak ve burada belki Yamaç'la bir yakınlaşma olsa bile sadece Cumali amca çökertmek üzerine bir yakınlaşma gerçekleşecek gibi duruyor. Evet, Efsun'un suratındaki korkuyu görüyorsunuz. Gerçekten çok korkuyor. Neyden korktuğuna dair de Elimizde birkaç tane teori var. Bunlardan da bahsettik. Onun dışında ise Cumali amcanın ve Sultan'ın önümüzdeki bölümde rolleri biraz daha fazla olacak ve Sultan'ın üzerine birazcık daha gidilecek. Vartolu ile alakalı ilginç sahneler olacak ve kendi içerisinde bir hesaplaşmada yaşayacak. Bu sahneyle alakalı son teorim ise şöyle. Efsun'un kendi içerisinde bir hesaplaşma yaşayacağını da düşünüyorum. Babaannesiyle alakalı belki bir kabus görüyor da olabilir burada. Efsun kendiyle alakalı, geçmişiyle alakalı dediğim gibi farklı farklı teorilerimiz var. Bölüm geldiği zaman daha detaylı konuşacağız bölümü izledikten sonra. Ama ben artık Efsun Yamaç ilişkisinin önümüzdeki bölümde yavaştan eski haline geleceğini düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.